Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Google'daki hani şu garip siteler var ya, size mesaj falan gönderiyor. Bunları bugün bildirimlerini nasıl kapatacağımızı öğreneceğiz. İlk önce arkadaşlar şöyle bir site vardı. Ben yanlışlıkla birbirini açmıştım. Şu İndir Blue diye bir tane site. Şimdi ben bu sitenin şeyini kapatacağım. Bildirimini. Bunun için şurada üç tane nokta var, görüyorsunuz. Oraya tıklıyorum. Şöyle. Şurada i var arkadaşlar, bakın. İ'ye basıyorum. Böyle bir şey geliyor. Güvenli değil mesela. Şuradan site ayarları diyoruz. Bakın şöyle site indir blue ses izinler. Ses diyor, engellemek istiyorum ben bunu mesela. Başka orada bildirimler falan filan da var. Şuradan temizle ve sıfırla diyorum. Bu web sitesine ilişkin çerezler dahil tüm yerel verilerini temizlemek ve bu sitenin tüm izinlerini sıfırlamak istediğinize emin misiniz? Temizle ve sıfırla diyorum. Böyle bir şey kalmıyor. Sanırım yani. Bakın şurada sadece sesi engelliyoruz. Yani siz de böyle siteler varsa engelleyebilirsiniz. Buradan çıkıp artık kurtuldum. Böyle bir şey arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar Discord'a. Discord'da hesaplarınız var sizin. Şimdi ben bir tane başka bir hesap açmak istiyorum. Bu hesabımdan çıkacağım. Hesaptan çıkmak istiyorsanız arkadaşlar şuraya basıyoruz ve çıkış yap diyor. Çıkış yapmak istediğine eminim. Buradan şimdi çıkacaktır arkadaşlar. Çıktı şu an. Discord'a hoş geldin mesela. Şuradan kaydol diyerek yeni bir şey yapabilirsiniz. Buradan yeni bir hesap yapabilirsiniz. Şöyle Discord sunucumu da göstermek isterim. Oyun dünyası. Gelmek isteyen arkadaşlarımız varsa aşağıya linkini bırakıyorum. Arkadaşlar kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.